Ne yapıyorsunuz çocuklar? Tablet mi izliyorsunuz anneciğim? Aa, bir de muz yiyor çocuklar. Muz mu aldınız? Ne oynuyorsunuz tabletler anneciğim?
Ben bu.
Nehir nerede? Aa, Nehir de buradaymış. Nehir, sen de mi tablet izliyorsun?
Evet.
Aferin benim çocuklarıma. Benim çocuklarım çok akıllılar.
Ben de parti modele girdim.
Tamam oğlum, şimdi ben mutfakta biraz yemek yapacağım. Tamam mı anneciğim? Siz burada akıllı akıllı oynayın. Bir şey olursa beni çağırırsınız. Ben mutfaktayım, tamam mı çocuklar? Hadi bay bay anneciğim. Görüşürüz anneciğim, bay bay. Aa, burada 4 tane çocuk var. Ellerinde de tabletler var. Gideyim de ellerindeki tabletleri alayım. Aa, çocuklar merhaba.
Aa, bu da kim? Anne gel.
Hey çocuklar, çıkın oradan. Görüyorum sizi, boşuna saklanmayın. O elinizdeki tabletleri bana vermezseniz evinizden asla gitmeyeceğim. Çabuk verin tabletleri bana.
Tamam, veriyoruz.
Hadi sizi bekliyorum, çabuk. Hadi çabuk verin tabletleri, çabuk. Benim daha bir sürü işim var.
Anne!
Daha gideceğim, öbür çocukların tabletlerini alacağım.
Anne! Anne!
Çağırma anneni çocuk, çağırma anneni.
Anne! Anne!
Çağırma anneni, çağırma.
Anne!
Ne oldu anneciğim?
Anne evimde.
Ne ses, bu sesler nereden geliyor? Bir sürü bağırma sesi duydum ben içeriden.
Meme Mekros geldi.
Ne? Mommy Long Legs mi geldi?
Bir silahım vardı yanımda.
Oğlum bir şey yaptı mı size? Neden beni çağırmadın?
Tabletlerimizi çaldı.
Nehir? Hii.
Hemen silahımı alıyorum.
Oğlum sen verdin mi tableti ona?
Evet.
Neden beni çağırmadın peki?
Ama artık onu silahla olacağız.
Gitti mi şimdi? Nerede? İçeride mi yoksa hala?
Evet, içeride.
Gelin bakalım bir. Hii, tablet aldığına göre kesin gitmiştir oğlum o ya. Keşke beni çağırsaydın. Aa, Eymen. Abinin tabletini alıp gitmiş Mommy Long Legs. Neden verdiniz abinin tabletini?
Nehir'inkine gitmiş.
Nehir'inkini de mi aldı? Damla'nınkini almamış. Nehir seninkini de. Nasıl bulacağız şimdi çocuklar senin tabletini? Sizin tabletlerinizi biz nasıl bulacağız? Nehir senin tabletini de mi aldı anneciğim? Aa, Eymen senin tabletini almamış.
Anne anne. Damla dedi kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet.
Ne zaman oğlum, ben duymadım. Emin misiniz çaldığına? Çaldı mı Eymen?
Evet.
Hadi bir bakalım kim gelmiş, koşun.
Bebek.
Hadi açalım bakalım kapıyı, kim gelmiş? Aa çocuklar, bu kim? Evimize küçük bir bebek gelmiş. İçeri alalım mı anneciğim bunu? Kim bırakmış bunu buraya? Aa! Ay çocuklar, bebeği kim bıraktı bizim evimize anneciğim? Ay çocuklar, bu üşümüş mü, ne yapmış? Ay seni kim bıraktı tatlı bebek bizim evimize? Kim getirdi seni? Aa, gördünüz mü çocuklar, bunu kim bırakmış? Şuna bak, battaniyesi de var bunun. Acıktı mı acaba bunun karnı? Aç mı senin karnın bebek? Aa, konuşuyor bir de, evet diyor. Gel o zaman seni şöyle biz yatıralım, sana bir süt verelim, süt iç. Olur mu bebek? Ay sevimli bebek, seni kim bıraktı? Gördün mü Damla, ne kadar tatlı bu. Getirdin mi sütünü anneciğim? Al bakalım tatlı bebek. Aa, çok mu acıkmış bu küçük bebek? Hadi bakalım iç bebek sütünü. Güzel mi? İçmiyor musun bebek? Neden? Doydun mu? Seni kim bıraktı peki bizim evimize? Seni kim bıraktı? İsmin ne senin? İsmin ne senin bebek? İsmin yok mu senin? Aa Damla, gördün mü? İsmi de yokmuş. Buna bir isim koymamız lazım. Ne olsun bunun ismi?
Nehir Sare. Nehir.
Ne olsun bunun ismi Damla?
Nehir Sare.
Nehir Sare mi olsun? Tamam, bunun adı Nehir Sare olsun. Senin adın Nehir Sare. Tamam mı tatlı bebek? Ay çok tatlı bebek.